Merhaba sevgili ikizler. Mars'ın Kova burcuna geçmesiyle birlikte değişen enerji dinamikleri önümüzdeki süreçte yabancı kültürler, eğitim ve seyahatlere daha fazla motive olabilirsiniz. Çok sayıda kısa ve uzun seyahat yapabilir, akrabalarınızla iletişimi yoğunlaştırabilirsiniz. Bugün beş Aralık iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay sabah sekiz kırk altıda Akrep burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay on iki yirmi sekizde İkizler burcuna geçecek. Sabah durgun ve kısıtlayıcı olan enerjiler öğleden sonra hareketlenebilir. İletişimin ve haber trafiğinin yoğun olacağı bir gündeyiz. Yay burcundaki Güneş ve Koç burcundaki Uranüs arasında oluşacak üçgen açı, beklemediğimiz sürpriz kavramları günlük hayatımıza katabilir. İlginç tanışmalar, heyecanlı haberler, eğitim, seyahat ve yurt dışı bağlantılı konularda sürpriz fırsatlar karşımıza çıkabilir. Enerji gezegenimiz Mars bugün Kova burcuna geçecek. Mars Kova burcunda özgür, bireysel ve yaratıcı enerjileri arttırabilir. Arkadaşlar, ekip çalışmaları, toplumsal kavramlarda daha fazla mücadele edebilir, aktif çalışmalar yapabiliriz. Mars on iki Ocak'a kadar Kova burcunda kalacak.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz